Hedef Portföy YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. İki kıymetli konuğum var. Bu kez konumuz vergi düzenlemeleri. Şimdi bir vergidir konuşuluyor zaten hocam.
Evet.
Tekrar hoş geldiniz Yunus, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi vergi meselesinin aslında biraz işte şu da konuşuluyor. Gayrimenkul tarafında ikinci, üçüncü eve işte vergi gelmeli, belki daha fazla oranda gelmeli. Ya da işte bundan sonrası için işte şirketlere tanınan diyelim o güzellikler <laughs> tırnak içerisinde biraz artık hani ortadan kaldırılmalı diye. Çünkü biz biraz şuna da alıştık, hani bünyede böyle artık alışkanlık yarattı. Teşvik verilsin, teşvik verilsin. Şirketler desteklensin, şirketler oradan vergi muaf edelim, buradan almayalım filan şeklinde.
Evet.
Hocam ne diyorsunuz önümüzdeki döneme ilişkin?
Yani birincisi aslında genel bir iktisatçı yaklaşımıyla evet, yani vergi önemli ve alınabilir ama Türkiye bu kadar kayıt dışılığı varken yani mevcut vergileri nasıl arttırırımdan ziyade yine aynı şeyi söyleyeceğim. Kayıt dışıyla mücadeleye efor harcamak gerekiyor. Biliyorum o bir günde çözülecek bir şey değil ama bugünkü dünyada daha hızlı bu çözülme yönüne girebilir. Birinci söyleyeceğim bu. İkincisi burada evet, yani bir takım vergiler gerçekten büyük değer artışları oldu, servet transferleri oldu. Bu anlamda bazı alanları vergilendirmek, işte ikinci, üçüncü konut vesaire olabilir. Eğer geçici olacaksa ve kalacaksa, ama yine bunun çok dikkatli yapılması ve yani aslında o vergi adaletsizliğini arttıran, derinleştiren bir boyutta olmaması gerektiğini düşünüyorum. Bir bu. İkincisi de kamunun dengeleri içinde yapıyoruz bunu. Yani bir taraftan herhalde talebi keselim, işte gelir dağılımı sorunu çözelim diyorsak o zaman buradan elde edilen gelirlerin gerçekten gelir dağılımını düzeltecek şekilde, ki onun ana temel unsurların içinde eğitim var, sağlık var, bir sürü boyutu var. Kalıcı bir bu kaynakları verimli tarafa aktaracak bir mekanizma kurmak da önemli. Günü kurtarmanın ötesinde diye düşünüyorum. Burada kamunun tasarrufları da ön plana çıkıyor. Yani geliri arttırarak bütçe açığını azaltmak kadar kamunun tasarruf etmesi de önemli. Yani orada tam rakamını da bilemediğimiz 100 milyarlık bir kamu tasarrufunu konuşuyoruz. Yani TL, evet, ve bu aslında baktığımızda bunun bir kısmı da tasarruf mu değil mi çok tartışmalı.
TL. Evet.
Hani yeni makam aracı almamak tasarruf değil. Yani onu azaltmaktır tasarruf etmek. O açıdan
Ya da yeni personel almamak değil.
evet, yeni personel almamak, yani tabii ki şu anda öyle işte personel azalsın o olsun ama en azından hani bu bahsettiğimiz bir takım cari harcamalarını azaltacak, bazı yatırımlarını azaltacak, makam araçları da bunun içindedir. Sembolik ama bence önemli.
adımlara ihtiyaç var. Verimlilik dediğimiz alan yine hani çok konuşuldu ama hani çalışanların servisini azaltmak değildir. Yani ülke kaynağını koruyacaksa o çalışan gidip dolmuşa binecek, otobüse binecek, yine ülke benzin harcayacak, mazot harcayacak. Belki servisle gitse zamanında gelecek, psikolojisi daha iyi olacak, daha az benzin harcayacak ülke.
Verimlilik artacak diyorsunuz. Evet.
Verimlilik artacak ve ülke kaynaklarını daha iyi kullanmış olacak. O yüzden yani bunlar böyle biraz apar topar gelmiş önlemler gibiydi. Bunu çok daha detaylı, kapsamlı ve hani bu kadar vergiyi konuştuğumuz kadar kamunun etkinliğini, verimliliğini ve tasarruflarını da konuşmamız gereken bir boyutu var diye düşünüyorum.
Hı hı. Ya aslında hani sözü getirmek istediğim husus bundan sonrası için gelebilecek hani <laughs> vergi kalemleri hesaplanıyor ya. Mesela işte KKM'ye giren şirketlerden vergi avantajı olduğunu biliyoruz işte. Hatta şimdi şu da konuşuluyor. KKM'nin artık beyin ölümü gerçekleşti. Dolayısıyla işte önümüzdeki dönemde zaten buradan çıkan para da çeşitli enstrümanlara gidecek diye. Böyle bakınca nasıl görünüyor Yunus mesela?
Yani KKM tarafı zaten hani bitirilmek istendiği, Sayın Şimşek yönetime geldiği ilk günden itibaren söylem değişmedi. Yani bundan minimum zararla, yani minimum yan etkiyle çıkmak istedikleri söylenmişti zaten. Burada işte karşılıklar arttırıldı. KKM faizlerinin normal TL mevduat faizlerinin altına getirilmesi sağlandı. İşte kur tarafında zaten bir politika uygulanıyor ve döviz tarafında bir gelir, yani dövizin opsiyonu olmaktan biraz çıkartılmış oluyor. Daha kötü bir TL mevduat şu an KKM aslında bir dövize karşı koruyucu opsiyon görevinden birazcık uzaklaşmış oldu aslında. Dolayısıyla zaten orada çözülme görüyoruz. Yani özellikle son 5-6 haftadır iyi de gidiyor çözülmeler. Zirveden çok uzaktayız ama hala 2.2 trilyon TL civarında bir mevduat da orada tutuluyor. Hala çok yüksek.
Tabii.
Ama ne olursa olsun iyi bir patikada, doğru bir patikada olduğunu söylemek lazım. Yakında şirketlere sağlanan vergi avantajı da kaldırılacak bittikten sonra, yani tarihi dolduktan sonra devam ettirilmemesi düşünüyor. O da bir miktar çözülme getirecektir. Ama buradan çıkan kaynağın ne kadarı döviz tevdiata, ne kadarı TL mevduata dönecek onu hep birlikte görüyor olacağız. Bu birazcık daha döviz tarafına kayma ihtimali olan bir para. Özellikle şirketler tarafında olan vergi avantajı dolayısıyla KKM'de tutuluyordu. Muhtemelen döviz tarafındaki tevdiat hesaplarına aktarılır diye düşünüyorum.
Yani Merkez Bankası da artık bu verileri açıkladığı için hani biliyorsun TL tarafının bittiğini, zaten döviz tarafının kaldığını falan da hep konuşuyorduk.
Hı hı.
O yüzden aslında biraz sormak istedim. Hani orada halen daha ciddi bir meblağ var dolar bazında da baktığımız zaman.
Evet.
Dolayısıyla işte zaman alacak ama en azından işte böyle ufak tefek artık böyle ne diyelim işte cezalandırmalarla diyelim hani artık gidin buradan çıkın buradan diye falan bir teşvik var
Çözülme. Evet.
Motivasyon.
neticede.
Vergi paketi konusunda da yani desteklediğim bazı şeyler var. Bir kere işte mesela konut vergilendirilmesi konusu çok hassas çalışılması gereken bir konu.
Orada mesela kayıt dışılık da çok fazla. Şimdi hiçbir konut gerçekten rayiç bedeliyle alınıp satılmıyor bu ülkede. İnanılmaz bir vergi kaybı, vergi kaçağı var burada. Bir kere bunun düzeltilmesi lazım.
Evet.
Yani o kayıt dışılığın azaltılarak düzeltilmesi lazım önce. Hani konuta vergi gelmesinden önce var olan bütün konutların rayiç bedelden değerlenmesi ve emlak vergilerinin buna göre alınması lazım. Bu zaten hiç vergiyi arttırmadan, vergi oranını arttırmadan vergi tahsilatını arttıracak, kayıp kaçağı azaltacak bir konu. Bence kesinlikle önce dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi. Yani gayrimenkul tarafında bu. Yine bizim tarafı ilgilendiren gayrimenkul yatırım ortaklıklarının gelirleriyle ilgili bir vergi istisnasının kaldırılmasıyla ilgili bir madde konuşuluyor.
Tabii. O önemli.
Orada ama bir istisnanın devam etmesi bekleniyor. Şimdi gayrimenkul yatırım ortaklığı dediğiniz şey aslında işte Sermaye Piyasası Kurulu'nun mevzuatına bağlı olarak çalışan ve halka açılma zorunluluğu bulunan aslında. Dolayısıyla hani tasarruf sahiplerinin de bu gayrimenkul yatırım ortaklığının parçası olabildiği bir şirket yapısı. Ve bir yatırım ortaklığına giriyorsanız da beklentiniz her zaman yani yatırdığınız bir tasarruf karşılığında nakit akışı yaratmasıdır. Yani konut alınca kira topladığınız gibi bir GYO'ya ortak olduğunuzda da ya proje gelirinden ya topladığı kira gelirinden pay almak istersiniz.
Hı hı.
Bunu da kar payı yoluyla yapabilirsiniz. Buradaki istisnanın böyle olması bekleniyor. Yani siz bir GYO'ya ortak oldunuz. GYO size ya işte dağıtılabilir karının yarısı kadar temettü ödeyecek ya da vergi ödeyecek. Yani böyle bir istisnayla hem yatırımcıyı destekleyecek hem de GYO'ların olması gereken yapısını aslında ortaya çıkaracak bir istisnayla, yani temettü ödemiyor musun?
Hı hı. Evet.
O zaman vergi vermen gerekiyor gibi istisnayı kaldırıp ama aslında doğru bir formda, sermaye piyasanın geliştirecek formda bir istisna getirmek gibi bir çözüm düşünülüyor.
Evet.
Çok iyi olur açıkçası. Çünkü yani yatırım ortaklarının temettü dağıtıyor olması lazım. Yani işleri zaten bu birazcık.
Bu.
Konut tarafında sonraki konutlara gelecek vergilerle ilgili de yani dediğim gibi bence önce kayıt dışılığın azaltılması, rayiç bedellerin düzeltilmesi, konut alım satımındaki düşük miktarlı gösterim yapılıp da elden para transferlerinin önüne geçilmesi bence önemli. Çünkü inanılmaz bir yastık altını beraberinde getiriyor. Yani çuvallarla maalesef, yani biliniyor, bavullarla paralar transfer edilerek konut ve arsa alınıp satılıyor ülkemizde.
Hele ki şimdi parayı taşımak da çok zorlaştı ya, yani hani belli bir meblağ doları taşımak için birkaç tane çantaya koyman falan gerekiyor.
Aynen öyle. Tabii. Aynen öyle. Dolayısıyla hani ilk tercih benim tarafta orayı düzeltmek olur. Ama sonraki konutlarda da vergilendirmeye çok karşı değilim.
Evet.
Çünkü gelir adalet, yani vergide Hani dolaylı vergilerin payının azalmasını istiyorsak biraz böyle varlıkların vergilendirilmesi şart. İşte ilk konut olmaz, ikinci konut olmaz, üçüncü konuttan sonra böyle artarak ilerleyen bir vergilendirme yöntemi buradaki konut dağılımının daha adaletli olmasını sağlayabilir.
Evet.
Çünkü yine en büyük şikayetlerden bir tanesi de, yani yapısal olarak problemlerimizden bir tanesi de bu. Konut sahipliği tarihin en düşük seviyelerine, son yılların en düşük seviyesine gelmiş durumda. Belli bir kesimin elinde toplanmış durumda konutlar. Bunun doğru dağılması için elinde fazla konut olanların cezalandırılması lazım. Bu da vergiden geçiyor.
Evet.
Yine mesela otomotiv tarafından da bir örnek daha vereyim. İşte vergi sistemimiz çok eski otomotiv tarafında. 1.6 motorların MTV'si aynı mesela. Şimdi Fiat markanın da 1.6 otomotivi var. Range Rover'ın da 1.6 motor otomobili var. Biri 1 milyon TL'ye satılıyor. İşte biri 4 milyon TL'ye satılıyor. Bu ikisinin ödediği MTV'nin aynı olması da adil değil. Yani bunların düzenlenmesi lazım. Zaten sigortacılık sistemimiz dolayısıyla bizde bütün otomotivlerin rayiç bedelleri kayıtlı sistemde. Çünkü kaskolar, trafik sigortaları her marka modelin, her donanım paketi için ayrı ayrı. Zaten ekspertiz değerleri, rayiç değerleri biliniyor. Dolayısıyla buna göre sigorta satın alıyorsunuz zaten. Vergilendirmeyi de buna göre yapabiliriz. Zaten sistemimizde var yani. Yeniden bir ekspertiz çalışmasına falan ihtiyacımız yok. Sigortacılık sisteminin altyapısında var bunlar. Buna göre vergilendirilme yapılması lazım. Daha pahalı araca binen daha çok vergi ödesin. Böyle adaletsizlik de azalır.
Yani lüksten daha bir miktar alınsın diyorsun.
Kesinlikle.
Hocam aslında ben de hani konuyu esas olarak da gayrimenkule getirmek istiyordum. Çünkü hani bu ezelden beri tartışılır. Ya konut tarafı vergilendirilmiyor vesaire diye. Ne yapılabilir? Bir de ben hani Yunus'u bir tık iyimser buldum. Çünkü bence ikinci, üçüncü eve de vergi getirse bir kesim var ki finansal okuryazarlığı hiçbir şekilde o sermaye piyasasına akmayan bir para gibi bakıyorum ben. Ne olursa olsun konuttan vazgeçmiyor.
Evet.
Gerek faiz hassasiyeti, gerek başka şeylerle ya bir konuttan vazgeçemiyor. Yani hani ikinci eve, üçüncü eve acaba vergi getirilse, çünkü şimdi alım gücü de düştü. Zaten bir eve erişmek çok zor. İşte olanlar zaten tek evi olanlar bence hiç vergi vermemeli. Çünkü onlar hani bir barınma meselesi nedeniyle orada yaşamını idame ettiriyor.
Doğru.
Hani bir aile bir evin içerisinde kaç tane işte nüfus var orada diyelim ki. Hani öyle vakalar çok olduğu için söylüyorum. Katılır mısınız hocam? Yani malın krallığı bitiyor mu?
Yani tabii yani şey var şimdi aslında tabii niye konuta bu kadar toplum düşkün?
Öyle sorayım.
Bunun sosyolojik, kültürel nedenleri de var. Ama Türkiye çok yüksek enflasyonla yaşayan bir ülke olduğu için bu enflasyondan dövize yönelmek de, döviz tevdiat hesabı tutmak da, konut almak da, altın almak da bu yaşadığımız yüksek enflasyonun sonuçları. Aslında hani bu sonuçları gidermek için asıl yapmamız gereken nihayetinde enflasyonu kalıcı olarak düşürmek ve dünyanın Gelişmiş ülkelerin ne hedefliyorsa %2, onu hedeflemek ve onu başarmak. Yani onu başardığımız zaman nasıl Avrupa'da, Amerika'da ya da başka yerde insanlar hani bir ev dışında özel, çok özel durum yoksa hani fazla fazla ev alma niyetinde veya böyle bir motivasyonu yoksa bizde de olur. Biz uzaydan gelmedik. Yani aynı davranışı biz de gösteririz. Ha bir tık fazla olur. O ayrı. Ama tabii şu anda kısa vadeli. Yani burada da bu çok uzun zamanlı bir şey. Evet, yani burada böyle bir yani vergileme konusunda vergi, işte bir rant geliri elde edildi, vergi adaletini sağlama konusunda bir şeyler yapmak gerekiyor. Ama değil mi, bu yüksek enflasyonun sonucu insanlar rasyonel davrandı ve bu sonuç ortaya çıktı. Yani özellikle alım satımda, yani değer kazancından vergilerken çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bir enflasyon var. Yani o enflasyonu vatandaş yaratmadı. Yani sonuçta sonuç olarak bir ortaya çıktı. Yani siz 100 bin aldığınız ev 20 milyona da çıkmış olabilir. Ama bu hani buradaki değer o zaman anormal bir şey. Yani o zaman onun %40'ını falan alırım dediğiniz anda inanılmaz şey. O zaman yine kayıt dışında kalmak için çok fazla bir adım atılır ya da çok fazla direnç gösterilir. Yani daha feasible olabilir, ne yapılabilir? Yani mevcut vergileri, emlak vergileri falan, hani çevre vergisi vesaire, hani bunları mevcut değerler üzerinden almak, alım satım ve gerçek değerinden yapmak, bunlar önemli ama değer kazancına çok dikkat etmek gerekiyor.
Evet.
O bir anda yani büyük bir şey, yani başka bir servet transferine yol açabilir vesaire.
Bu yurt dışında mesela özellikle işte konut piyasasında mesela bir şeyin bedeli belli yani yurt dışında değil mi?
Hı.
Mesela diyelim ki Amerika piyasasında internetten girdiğin zaman hangi yılda hangi paraya satılmış, hangi yılda ne kadar değerlenmiş, ne nasıl olmuş. Aslında hani bu kadar dijitalizasyonun olduğu bir ortamda işte her şeyin kontrol edilebildiği bir ortamda da yani çok da zor değil bence kontrol etmek ama ya biraz herhalde böyle efor sarf etmek gerekiyor.
Bugünkü dijital dünyada her şeyi kontrol edebildiğimiz, yapay zekanın bu kadar işleri başardığı bir ortamda bence hiç zor değil ama bu bir siyasi irade ve kararlılık gerektiriyor.
Evet. Peki.
Elbette de bir toplumun buna hazırlıklı olması, eğitim vesaire falan ama yani işin özü şu, kimse vergi vermek istemez kazancından, yani bu net.
<chuckles>
Yani bize bırak 1 lira bile vergi vermek istemeyiz.
Dünyada da böyle bir eğilim varmış ama bu arada hani hep konuşulan.
Yani bu tabii yani bu bir davranışsal bir şeydir ama bunun için bir kere herkesin vergi verdiğini görmek ve düşük oranda vermek.
Evet.
Yani herkes gelirinin %50'si gidiyorsa çok direnmek ister ama %10'u 15'ini veriyorsa ve onu vermediği zaman başına çok şey geleceğini düşünüyorsa hani ceza anlamında kaçmaz o zaman.
Evet.
%10-15'i verir, kafası da rahat eder ve bir de şeyi sağlamak, yani o verdiğim vergi toplumun sorunlarını çözmeye hizmet ediyor.
Evet.
Mesela dünyada en çok Danimarkalılar, Kuzey Avrupa ülkeleri vergi vermekten şikayet etmiyorlar çok fazla. Çünkü doğru yere gittiğini düşünüyorlar. Hani vergi oranları orada da çok düşük değil ama şey gibi düşün, yani ben o vergi vererek burada daha huzurlu yaşayacağım bir ortama bir şey olmuş oluyor.
Kaliteli yaşıyorum diyor. <chuckles> Evet.
O yüzden de şikayet etmiyor. Yani Çok uzun vadeli boyutu var verginin ama kısa vadeli de çok dikkat edilmesi gereken hassas bir konu gibi geliyor bana.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için tekrardan.
Teşekkürler, mersi.
Efendim, abone olmayı unutmayın.